Ezu billahi min Bismillahirrahmanirrahim. Tasin Tilki, ayatul Kur'ani ve kitabim mübin hüde ve büşralil müminin. Ellezine yuqimun es <Sessizlik> salate ve yutunez zekate ve hum bil ahireti hum yukunun. İnnellezine la yu'minun bil ahireti zeyyena lehum amaluhum fe hum yahmehun. Ulaikellezine <Sessizlik> su'ul azabi ve hum fil ahireti asirun ve inneke letule kal Kur'ane milledun hakimin alimim. İskale Musa li ehlihi inni anistu nara seyatikum minha bi haberin evatikum bi şiabin kabesin lealekum tas talunum. Felemma nudiye emburike men finnari ve men havleha ve subhanallahi rabbil aleminim. Ya Musa innehu en allahu lazizulu hakimim ve el kıyasak felemma rahat etirdü ke enne ve la ve lem yuakıbı. Ya Musa la tehaf inni la yehafü ledeyel men zaleme sümme bedele husnen bade suyini feyni gafurur rahimim. Ve edhül yedeke fi ceybike taruc beydaye min gayri suyin fi ayatin ila firavne ve kamiy İnnehum kanu kamen fasıkıynim. Fele majayetu mayatuna mubsiraten kalu hazza sihrun mubin. Ve, ve cihadu ve cehadu bi ve cehadu biha ve istikanet sen zulme ve ölü fenzur keyfe kana akibetul mufsidin. Ve leka datayna Davud ve Süleyman a ilma ve kale elhamdülillahi lezi faddalena ala kesirimin ibadil müminin ve verise Süleymanu Davud ve kale ya Yuhanna sulimna men tikat ve utina min kulli inne haza lehu fadlul mübin ve ushira li Süleymane cunuduhu minel cinni vel insi ve çayri fehum yuzevunu hatta iza etev ala vadin nemli kalet nemle tu ya Yuhannem lutulu Süleyman ve cunuduhu ve hem la Fetebesseme <tülye> dahi ken min kavliha ve kale Rabbi evzeni en eşhura nimete kellete aleyye ve ale valideyye ve namel salihan tazdahü ve tölne bir rahmetike fi ibadike salihine. Ve tefekade tayre fekale maliye la eral hüdhüde emkane minel gayibine. Levazibennehu azaben şediden evle ezbahennehu evle yetiyen bi sultanin mübinin fe mekese gayra ve ayidin fe kale malem tuhit bihi ve cituke min sebeim bi nebeyi yakinin. İnni ve cetüm rayten temliküm evtiyet min kulli şeyi ve leha şu nazim ve cetüha ve kameha yescudun el şemsi min dunillahi ve zeyne lehum şeytanu amalehum Fesadduhu man isbeyle fehum la yetedunu ella yescudu lillahi lez yuhricul habe vel ve yalem ve ma tulinun. Allahu la ilaha illa ve rabbul ashil azim. Kale senen zuru esadakte emkün temin el kazibin. İse bi kitabi hazafe elkih ilehim sümmete ve le anhum fenzurmaza yarciunum. Kalet ya yuhel inni ulkiye ileyye kitabın kerimi. İnnehu min Süleymane ve innehu bismillahirrahmanirrahimim. Ella talu aleyye ve tuni müslimini. Kalet ya yuhel meleğü eftuni fi emri ma küntü katı emrân emran hatta teşedünüm. Kalu nahnu ulu kuvveti ve uli besin şedidi vel emru ileyhi. Vel emru ileyki fenzuri Kalet innel muluke izza dehali ve kariyete nefse duha ve cealu e izzete ehliha ve kezalike yef'alunu ve inni mursiletun ileyhim bi hediyetin fe naziratun bime yarciyul murselunu. Felemma cae Süleymane kale etumiddûneni bimalin fe ma ataniyallahu hayrun mimma ataküm belentüm bi hediyetiküm tefrahunu. Ercihi ilehim felenetiyen nehum bi cunudil la kabele biha ve le nefrijen minha izillete ve hum Kale ya yuhel meleyu eyyüküm yetini bi arşiha kable eyyetuni müslimine. Kale ifritüm minel cinni ene atike bihi kable entekume min mekamik ve inni aleyhi le kaviyyun emine. Kale lezzi indehu ilmin minel hitabe ene atike bihi kable eyyertedde ileke tarfük. Bele marazı müstekirran indehu kale azamin fadli rabbi li yeblu ve eşkuru emek ve men şekere fema ve men şekere fe inne ma eşkuru li nefsi ve men kefere fe inne rabbi gani kerim ki ru leha her şey hem nenzure tehdidi hem çekunu laye te yetedunum Felemma cayet kıyle hakeza şu kalet kenne hı hı ve utinel ilme min kabliha ve künne müsliminim. Ve saddeha ma tabüdü min dunillah inneha kanet min kamin kafirini. Kıyle lehetul issar <laughs> felemma raetü asibetü lüccete <laughs> ve keşefet ansakayha kale innehü sarhü mümerradü min kavari. Kaled Rabbi'ni zalem tü nefsi ve eslem tüme ya Süleyman'e lillahi Rabbil alemini. Ve lekader sena ila semudehahum salihan en budullah ve izahum firikaniyat esim önün Kale ya kamillime testacilune bi seyyetil kable la sene levla Allah helaleküm türham önün Kalut çay yerine ve kevemin bimem meyak kale çay rükminde Allahi belen tüm kamilin tüten önüm ve kayne filme edi ne titisa turahdi yusyde ne fil ve la yuslihun kalu tekasemu billahi le nebeyten nefu ve lehusme le ne kulen nevli ve lihi ma şehidna melike ahli ve innel sadikuun ve mekeru mekra ve mekerna mekra ve hum la yashurun fezur keyfe kana akibetu mekrime inna ademan ve kamur mecmayn fetilke buyutun haviyeten bi mazalemu in fi zalika laayetel ve cennellezine amenu ve kanu yetekun ve lutan iskale li kamiyetetun el fahişete ve tüm tüm sırrunum. İnne kimle tetun el rijale şehveten min dunin ve len tüm kamun tecelunum. Fema cevabe kamihi illa en kalu ahricu ala luti min kariyeti kim innehu münasuyete tahirunum. Fencinehu ehlehu lemraete kadenne haminel gabirinim. Ömtenne aleyhim metara fesaye metarul münzerini. Kol ilhamdülillahi ve selamün ala ibadihil lezîn astafa alallahu ayrun, ayrun emma yuşikunum. Emmen aleka semavati vel ve enzele leküm mine semai bi fenbetna bihâdâ ikazzâte behce. Ma kâne leküm entüm Eylahu me Allah belhum kamun önü, emmen ciale la zakara ve ciale hilaleha enhara ve ciale leha ravasi ve ciale beynel vahrani hadizem Eylahu me Allah beleyse ruhum la yalemun emme yucibul mutarra iza ve yekşifu suhe ve yecaluki muhlefa el az Eylahu me Allah kalile ma önüm. emme yehdiki fi zulmatil berri vel vahri ve men yusilu riyaha beyne yedey rahmetih Ey ilahüme Allah teala Allahu amma yuşikun. Emme yebdevl alkas sümme yuvidehu ve me yezdukukum min esemai vel azze. Ey Allah kul hatu birhaneküm inküntüm sadıkaynim. Kullâ ya... Kullâ yâlemü men fis semavati vel azze gaybe ilallah. Ve ma yeşûrûne eyyâne yubasûnü. Beliddârake ilmühüm fil ahirah belhüm fişekim minhâ belhüm minhâ amûnüm ve kalelezine ke ve izza günna turabe ve abayuna eynale muhracun lekad uidna hazanahnu ve abayuna min kablu in illa satirul evvelin kusiru fil azu fenzuru keyfe kan akibetul mucrimin ve la tasen alehim ve la tekun fidayk min mayem ve kulune metazel vadu in kuntum sadikin kul asa yekun radi fe lekum badul lezi ve inne rabbeke <Sessizlik> le zufadin alen velakin ve Ve inne rabbeke le alemi ma ve ma Ve min gayibetin fi semai vel azı fi mübini. İnne hazel kur'ane yekussu ala beni israil ekser allezihum fihi yahtelifunum. Ve innehu lehüde ve rahmetülil lil mü'minin. İnne rabbeke yaksi bi hukmi. Ve huvel azizul alim. Fetevekel ala Allah inneke alel hakil mübinim. İnneke la ve la tusmiyus sümmet duaya izâ ve le müdbirini ve ma ence bihadil umî an dalaletihim. Ün ve illa men yübminu fehum Ve izâ kal kavlu aleyhim ahracina lehum zabbeten minel azı tükellimuhum ennen nâsekânu la yukunun ve yemenahürü min kulli ümmetin fevce mimme yukezibu dibi ayatina fehum yuzevun hatta iza ca'u kale kezib tüm bi ayati ve lem tuhitu biha ilmen emma zakun tüm tamelun ve kale kavlu aleyhim bi mazalem fehum la yantukun elem yara enna cehennem leyli yeskunu fihi ve nehara mubsirun İnne fi zalike la li yub ve yemin fi suri fe feziye men ve men fil azı illa men şaallah ve küllüne tevhüda ve teral cibale tasibuha camidete ve hiyye temurru merras sehabı sunallahi lezzet kane külle eşyeyi inne hu habirun bima men cae haseneti felehu hayrun minha ve hum min feziye yeme amin aminunum ve men caibi seyyiyeti fe kübbet vücuhuhum finnâri. Hel tüzzevne illa mâ tam elûnü. İnne mâ umirtü en abudu rabbi hazil beldetil lezi harameha ve lehu küllü şeyh. Ve umirtü en evkune minel müslimine ve en etlüvel kur'ânı fe men ihtedâ fe inne mâ yehtedili nefsi. Ve men dalle fe kul inne ene minel münzirine. Ve kulul hamdülillâhi seyyûriküm ayâti fe ve ma rabbuke bi gafilin amma tamelun. Sadaqallahu